MineCraft Türkiye kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlere Jitter Click nasıl yapılır? Jitter Click'in anlamı mouse'a hızlı tıklama. Yani anlam bu. Bu videonun kalitesi, yani görünüm kalitesi çok fazla olmayacak. Çünkü normal tablet kamerasından çekiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi nasıl yapılır'a geçelim. Şimdi şöyle görüyorsunuz sizden taraf. Arkadaşlar şurası sol tarafı, kamerada sağ taraf gibi gözüküyor ama burası sol taraf. Siz böyle olarak algılayın, yani sol taraf burada değil gene. Şimdi ilk önce mouse'un sol taraftaki tık yerine şöyle, yani işaret parmağınız ve baş parmağınız birleşik olacak şöyle. Tamam mı? Sonra mouse'un sol ucuna o parmağınızı böyle yerleştireceksiniz. Geriye şu üç parmaklar kalıyor. Üç parmaklar da havada duracak. Yani şöyle. Ve şu yuvarlak olan baş parmağımız ve işaret parmağımız böyle duracak. Ve mouse'un uç tarafında olacak. Şimdi geriye kalan şeyleri sadece kol kasınızı, yani şuranızı, şöyle şu kısımları, kol kasınızı sıkıp elinizi titretmek. Yani mouse'a basmak. Mesela şöyle, yani kol kasımı sıktım şu an. Ve geriye kalan şey sadece tıklamak. Yani titretmek elinizi. Şimdi mesela şöyle, yani sesi gelir mi bilmiyorum ama sesini göstereyim. Arkadaşlar inşallah sesi gelmiştir. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda yok ya da şimdi bitirmeyeceğim videoyu, bir şey söyleyeceğim. Ufak bir duyuru gibi bir şey. Bu arada da jitter click yapmayı öğrettim olmuş gibi oldu. Ufak bir duyuru. Bilgisayar videoları 2-3 dakika olacak. Yani 2-3 dakika derken 2-3 dakika olacak aynen. Ama onu YouTube attıktan sonra mesela Minecraft Survivor videosu attım diyelim. Ha, Survival. Halil'le bilmiyorum, bir tane arkadaşımla Survivor videosu online çektim. O mesela 9 dakika oldu ama onu atamadım videoya. Yani YouTube'a. Nedeni şu arkadaşlar. Çünkü bilgisayardan attığımda Geliyor mesela abim oturuyor. Oyunda lag oluyor. Onu kapatmazsa bayağı bir ping oluyor. Bilenler var mı bilmiyorum ama. Bir de FPS az oluyor. O yüzden de video atamıyorum. Kapatıyorlar. Bir de tabletten niye atmıyorsun diyenler olursa, yani bilgisayardan tabletime atıp oradan YouTube'a niye atmıyorsun diyenler olursa arkadaşlar. Onun sebebi de mesela şimdi tabletten attım diyelim YouTube'a. O zaman da tabletin gigabyte'ı yetmiyor. İşte gigabyte yetmediği için de YouTube'a atamıyorum. Bellek dolu diyor. Tablete atamıyorum bilgisayardan. İşte onun sebebi de bu. Neyse yani bilgisayar videoları benim arkadaşımla çektiğim videolar Survivor olacak bu. Online Survivor. Mesela 2 dakika çektim. Hemen ikinci bölümüne geçersiniz. Yani çok kısa video oluyor dersiniz ama birinci bölümü mesela 2 dakika oldu. Hemen onu kapatıp 2 dakikayı izlediniz. Hemen ikinci bölümüne geçin. Hemen kaldığımız yerden işte öyle. Öyle yapın siz de. Tamam. Neyse öğretmiş olduğum Jitter Click'i de. Tekrardan bir tekrarlayayım size. Yine şu baş parmağı ve işaret parmağınızı birleştiriyorsunuz. Sol mouse'un tıkına şöyle getiriyorsunuz. Geri şu 3 parmak kalıyor, o da havada duruyor. Ve kol kasınızı sıkıp elinizi titretiyorsunuz. Yani şöyle sesini de duyun hatta. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.